Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Barış Sucu. Kendisi Goodriders Akademi'de motosiklet ileri ve güvenli sürüş teknikleri eğitmeni. Barış Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, çok mersi.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz Barış Bey?
Tabii ki bahsedeyim. 48 yaşındayım. Yaklaşık 40 yılı aşkın motosiklet üzerindeyim.
Hı hı.
Artık şu anda kendi işimi kurdum. Sektördeki açıkları kapatmak açısından motosiklete gönül vermiş, sevmiş, bir şekilde bulaşmış kişilere hayallerini gerçekleştirme yahut kendilerini geliştirme konusunda destek ve yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Pekala, bu işe nasıl başladınız Barış Bey? Neden bu sektörü tercih ettiniz?
Çok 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 güzel bir soru. Öncelikle babadan diyelim.
Hı hı.
Çünkü hali hazırda 70'li yaş, yani 70'li yaşların olmasına rağmen hala motosiklet üzerinde olmasına rağmen beni bu işe bulaştıran babamdır.
Hı hı.
Bir motosiklet hediye ederek bu işe girmeme vesile oldu.
Hı hı.
Tabii hobi kullanıcılığından sonrasında eğitmenliğe, bu eğitmenlikle beraber artık bir işe dönüştü.
Hı hı.
Keyif ve hobi alanında motosikletle başlangıç seviyesinden yurt dışı seyahat turlarına kadar eğitim hizmetlerimizi, destek hizmetlerimizi sunuyoruz.
Çok güzel. Şimdi siz kendiniz motosiklet tutkunu olduğunuzu söylediniz. Aileden gelen bir durum.
Doğru.
Böyle bir teşvik olmuş. Hobiden meslek haline dönüşmüş.
Doğrudur.
Bu noktada sizi etkileyen, burada bir kırılma noktası oldu mu? Eğitmenlik kısmına geçişte.
Tabii ki olmaz olur mu? Bazı konular, bazı olaylar esasında bizi buluyor.
Hı hı.
Yani plansız bir işte. Zaten plansız olması da çok sihirli oldu.
Hı hı.
Ama tabii ki eğitmenlikten önce bu işin satış ve pazarlama kısmıyla bir buluşmayla kırılma noktası orasıdır.
Hı hı.
Satış ve pazarlama kısmıyla girişimizi gerçekleştirdik ama akabinde konunun içinde konu olduğu için eğitim sektöründe halihazırda hala bir sürücü kursunda hizmet de vermekteyim.
Hı hı.
Aynı zamanda destek eğitimlerinde gerçekleştiriyoruz. Bu eğitimler sayesinde de birçok insanın, birçok sürücünün hayatına dokunmak esasında amacımız, arzu ettiğimiz şey.
Evet.
Motosiklet çok keyif verici, çok haz verici bir araçtır, bir motorlu taşıttır ama tabii bir o kadar da tehlikeli.
Hı hı.
Yani bunun farkında olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunun farkındalığını esasında biraz dışarı çıkarttık.
Hı hı.
Çünkü toplumumuz birçok konuda motosiklet veya diğer taşıtları esasında ayırmamak lazım ama ben motosiklet konum olduğu için söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
gelişim seviyesinde eksikliklerimizi, sektördeki eksikleri tamamlamak açısından gönüllü bir şekilde yaptığımız bir esasında projedir bu. Eğitim projesi, destektir.
Hı hı. Hı hı.
Bununla beraber birçok hayale, birçok kişiye dokunmaktır arzumuz, amacımız.
Çok doğru. Şu an bir akademiniz var.
Doğrudur.
Burada da eğitmenlik yapıyorsunuz.
Doğrudur.
Şimdi motosiklet deyince dediğiniz gibi biraz böyle ürkütücü.
Evet.
Gerçi araba da öyle. Trafikte olan bütün taşıtlar için geçerli bu durum.
Doğrudur. Doğru.
Eğitimsiz asla trafiğe çıkılmamalı. Belgeler alınmadan asla bu konuda çok da titiz olunmalı.
Doğrudur. Doğrudur. Maalesef. Doğrudur.
Ama maalesef böyle bir şey var. Mesela en küçük yaşlarda bisiklet kullanmayı öğretir ailelerimiz bize.
Doğrudur.
Ki bisiklet bile aslında çok tehlikeli. Bisiklet yollarını kullanmadığımız zaman.
Doğru.
Her şeyin bir kuralı var aslında. Önce kuralları öğrenmeliyiz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Önce insan olduğumuzu ve kazaya her zaman her dakika açık olduğumuzun bilincinde olmalıyız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sizler de bu konuda destek veriyorsunuz.
Destek veriyorum. Aynen.
Çok güzel. Verdiğiniz hizmetlerden de biraz bahsedelim akademinizde Barış Bey.
Tabii ki. Şimdi bir motosiklet sahibi olmak isteyen veya motosiklet ehliyeti almak isteyen, bu işe yönelmiş bir kişinin önce motivasyona ve doğru yönlendirilmeye ihtiyacı var. Yani bir koçluk yapıyoruz esasında. Yol göstericilik yapıyoruz.
Hı hı.
Burada tabii bunu yaparken çok toplumumuz hassastır. Bir de hobi konusu, bir zorunluluk yok.
Evet.
Motosikletin bir zorunluluğu yok.
Hı hı.
Yani bu işten ticari amaçla para kazananlar için söylemiyorum artık, çünkü bir meslektir.
Hı hı.
Motorculuk artık bir meslek oldu. Fakat burada önemli olan konu bizim bu işe yeni başlamış, heveslenmiş, arzu etmiş veya yapamamış, zaman geçmiş, artık hayatı geride kalmış, tamamlayamamış, artık buna tamamlamasına yardımcı olmak açısından bizim koçluk desteğimiz, doğru bilgilendirme, doğru eğitim başlangıcı veya yönetimini gerçekleştirip bir kere korkularımızı, endişelerimizi ve bununla beraber bunu getirdiği etkilerini öğrenmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Motosiklet bir araçtır. Ağırlığı ve gücü oranına baktığınız zaman bir otomobilden ciddi ciddi farklıdır.
Hı hı.
Bunun farkında olmamız lazım. Bunun kuralları, kaideleri ne gerekiyorsa tamamlamadan kesinlikle trafiğe çıkmamakta fayda vardır. Bunu ifade etmeye çalışıyoruz.
Çok doğru.
Bunu bizlerle beraber veya bu işi yapan farklı kurumlarla beraber muhakkak eğitiminin yapılmasını önemli rica ediyorum.
Çok doğru. Hı hı. Hı hı.
Bazen şu da olabiliyor. İşte eksikler dedik ya, sektördeki eksikler.
Hı hı.
Sürücü kursundaki eğitimler tamamlandıktan sonra tamamen hazır olmadan, yani sınırların dışına çıkarak tamamen hazır olmadan trafiğe çıkmamayı da veya değerlendirmesini doğru şekilde yapmakta fayda var.
Hı hı.
Kullanacağımız araca göre değişkenlik gösterebilir ama muhakkak bu konuda destek almalarını hem ehliyet aldıkları kurumda da olabilir ya da özel kurumlarda da olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Muhakkak bu konuda önce kendilerini iyi tartmaları ve bu konuda olabildiğince gelişim seviyesini yukarıya taşıyacak çalışmalara veya programlara dahil olmalarını arzu ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Amacımız budur.
Çok doğru. Aslında siz az önce rica ettiniz. O sizin kibarlığınızdan ve naifliğinizden.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun.
Ama aslında ricadan öte bu bir zorunluluk.
Zorunluluktur.
Bu belgeleri edinmeden, bu eğitimleri almadan asla trafiğe çıkılmamalı.
Çıkılmamalı.
Bazen gözü kara kişiler olabiliyor. Böyle bir tabiri caizse deli cesareti deriz ya. Ama yine söylüyoruz, başa dönüyoruz. İnsan hayatı sadece kendisi değil, etrafındaki herkesi de etkiliyor bu durum.
Kesinlikle. Tabii, tabii.
Üzücü haberler alıyoruz, duyuyoruz. Hiç bunlara gerek yok.
Maalesef.
Sizin gibi kurumlardan gelip dört dörtlük eğitimlerini alabilirler.
Çok zaten artık toplumumuz bilinçlendi.
Hı hı.
Yani artık insanlar hem sosyal medya hem diğer platformlarda olabildiğince bir takım şeylere ulaşma imkanına sahip.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunları biz de gerçekleştiriyoruz. Bununla beraber bir esasında etkileşim oluyor.
Hı hı.
Yani benim kendi bünyemde oluşturmaya çalıştığım ve geldiğimiz noktada, yani 3 sene evvel açtığımız bu kurumumuzu biz 3. yılında ciddi noktalara taşımışız ki birçok insana, hem izleyiciye hem dinleyiciye ulaşmışız ki insanlar talep etmeye başladılar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani bir şekilde ulaşıyorlar.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Elimizden geldiği kadar herkese destek olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki İstanbul büyük bir metropol. Ulaşım ciddi bir problem.
Evet.
Motosiklet hobiden biraz daha artık ulaşım aracına da dönüşmeye başladı ki bugün yağmur olmasına rağmen buraya gelirken ciddi derecede <clears throat> motosiklet sürücüsü ile karşılaştım.
Tabii. Yine vardı. Hı hı.
Kıyafetli, düzgün giyinmiş, uslu uslu geliyorlar.
Hı hı.
Amacımız tabii ki bu kültürü, bu anlayışı bizde geç gelmiş bir kültürdür. Yani 80'li yılların ortalarında daha çok yayılmaya başladı motosikletin ülkemize daha fazla girişiyle beraber.
Hı hı.
Ama şimdi ciddi derecede hem fazlaca marka, sayı, model mevcut.
Hı hı.
Ulaşabiliyoruz elimizin altında. Sadece yapmamız gereken şey, bu motosiklete sahip olduğumuzda gerekli olan diğer donanımlara da sahip olmamız lazım.
Hı hı.
Yani kılık kıyafetinden tutun, anlayışından tutun, bilgi donanımından tutun, sürüş becerilerini yukarıya taşıyacak Birçok programlar mevcut.
Hı hı.
Bunlarla bu eksiği kapatıp sürüşün önemli olan kısmı uzun vadeli olması ki arkada gelen toplumlara, kuşaklara da keyifli bir konu bırakalım.
Evet.
Hep kötü örnekler olmasın.
Çok doğru.
Bunları azaltmak lazım.
Çok doğru.
Teşekkürler.
Hep iyi haberler alalım aslında, değil mi?
Evet.
Motosikletlerle alakalı çok doğru söylüyorsunuz trafikteki önemini. Peki ben burada bir kişisel bir soru sormak istiyorum, merak ettiğim bir şey.
Tabii ki. Tabii ki. Rica ederim.
Şimdi bu belgeleri alabilmek için hangi kriterlere sahip olmalılar?
Şimdi birincilik, yani birinci önceliğimiz şu, bir motosiklet ehliyeti alınması gerekiyor öncelikle.
Hı hı.
Yani bir motosiklet, bir sürücü öncelikle gelişimini bir sürücü kursuna kayıt olarak alması gereken dersleri tamamlayarak
Hı hı. Hı hı.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu okullarda veya bölgelerde, tarihlerde bu sınavlara katılıp burada başarılı olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Bu başarılı olunduktan sonra, ehliyet sahibi olunduktan sonra da yapılmayanların gerçekleşmesi lazım. Yani eksik kalan kısmının. Bu eksik kalan kısmına da bireysel eğitimler veya özel eğitim kurumlarında hakimiyet geliştirici, motosikletle beraberliği yukarıya taşıyıcı programlarla ve bunu muhakkak da trafik yol eğitimleriyle pekiştirerek, yani sadece kapalı alanlarda yapılan eğitimler bir yere kadar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu muhakkak yol eğitimleriyle pekiştirmeleri ve tamamlamaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bizim insanlarımız, toplumumuz çok inanılmaz duygusal yapıya sahip.
Hı hı.
Çok çabuk kırılgan bir yapıya sahip. Hoş olmayan bir şeyle karşı karşıya kaldığımızda hemen tepki gösteriyoruz ve konuyu kapatıyoruz.
Hı hı.
Bunun olmasını istemiyoruz çünkü motosiklet inanılmaz keyifli bir motorlu taşıttır, eğlencelidir, alıcıdır, keyiflidir, meditasyondur.
Hı hı.
Esasında bir meditasyon aracıdır bu arada, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Çok fayda sağlayacaktır. Ama bunu doğru şekilde devamını, yani ehliyet alındıktan sonraki aşamalarında da muhakkak aynı bilinçle gelişimini tamamlayıcı programlara katılmalarını özellikle gene hani rica ediyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü ulaşılması zor değil.
Hı hı.
Bizler, ben veya bu işle kendisini, bu işlerle gelişimini topluma, sürücülere faydalı olmak isteyen insanlara yardımcı olacak programlar veya oluşumlar mevcut.
Hı hı.
Bunlara çok rahat bir şekilde artık internet üzerinden, sosyal medya üzerinden ulaşılabiliyor, izlenebiliyor, takip edilebiliyor.
Hı hı.
Bunlarla beraber açıklarımızı kaldığımız yerden, yani ehliyeti aldık her şey bitti değil.
Hı hı.
Muhakkak akabinde gerekli olan eğitimlerinin devamını almaları, bu açığı kapatmaları ve her sene bu eğitimlerin en azından tekrar edilmesi çok fayda sağlar.
Hı hı. Çok doğru.
Bizde maalesef tamam ben bu işi yaptım oldu bitti gibi gözüyle bakılıyor.
Hı hı.
Hayır, hep güncelleme ister.
Hı hı.
Devamlı güncelleme. Çünkü insan vücudu değişime açıktır ve değişimi de ancak üstünde doğru şekilde doğru programlarla gelişimini, kendi gelişimlerimizi sağlamamız için katılım şarttır.
Hı hı. Hı hı. Çok doğru. Biraz da hedeflerinizden bahsedelim mi Barış Bey?
Teşekkür ederim. Esasında çok güzel gene bir soru. Sorular çok başarılı, onu söyleyeyim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben bireysel olarak bakmıyorum konuya esasında. Yani herkes böyle işte tamam biz bu işi yapıyoruz, konumuz bu, motosiklet, eğitim veya gerektirdiği konular, birbirinin arkasına getirdiği konular ama günün sonunda amacımız başlarken konuştuğumuz şey kaza oranlarını aşağılara çekmek.
Hı hı.
Ki toplumda motosiklete karşı olan ön yargı, o kötü yargıyı, olumsuz yargıyı ortadan kaldırmak.
Hı hı.
Amacımız budur. Buna ulaşmak için de benim işte dediniz ya nedir arzunuz veya hedefleriniz?
Hı hı.
Hedefim motosiklet sürücü sayısını arttırmak ama eğitimli motosiklet sürücü sayısının daha çok artması lazım.
Evet.
Çünkü eksikliklerimizi görüyoruz.
Hı hı.
Özellikle teorik kısımda çok ciddi eksikliklerimiz var.
Hı hı.
Bunların güncellenmesi gerekiyor. Bunlar için de muhakkak benim programım veya diğer programlara, eğitim programlarına katılınmasında fayda vardır.
Hı hı.
Biz de farklı farklı sürüş modülleri, sürüş programları mevcuttur. Hazırlık programlarından gelişim programlarına, hakimiyet programlarına kadar imkanlarımız doğrultusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Olmaya da devam edeceğiz. Amacım Avrupa standartlarında bir sürücü modülü oluşturmak, o anlayışa sahip sürücüler oluşturmak ve bunun devamının gelmesine destek olmak.
Hı hı. Çok güzel. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mersi.
Umarız ki en kısa zamanda hedeflerinize ulaşırsınız.
Çok teşekkürler. Çok mersi.
Daha çok kitleye sesinizi duyurursunuz.
İnşallah.
Benim temennim bu yönde.
Umarım.
Tabii ki olacaktır da. 3 yıllık bir akademi ama çok büyük başarılar elde etmişsiniz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Tabii ki farkınız da burada ortaya çıkmış oluyor.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Çok mersi.
Barış Bey, çok güzel, çok keyifli bir sohbetti.
Çok teşekkür ederim.
Programımızın sonuna yaklaşırken, şimdi seyircilerimizin arasında motosiklet tutkunları olabilir. Bunu hobi haline getirmiş, hobi olarak kullanan veya ulaşımda zaman tasarrufu içinde kullananlar olabilir. Veya meslektaşlarınız olabilir, böyle eğitimler verenler olabilir.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ne gibi önerileriniz olur? Son mesajlarınız nelerdir?
Tabii ki. Öncelikle Meslektaşlarımdan başlayayım. Çünkü üstad meslektaşlarımız var. Bu işin öğrendiğimiz üstadlarımız var. Büyük abilerimiz. Ben bunu hani sevgiyle, çünkü keyif verici bir iş, hobi. Bundan keyif alacağız. Amacımız bir motosikleti doğru şekilde, güvenli şekilde bir noktadan bir noktaya hareket ettirmek. Bunu yaparken meslektaşlarımın da kendilerini geliştirmeleri için bu tarz programlara katılımlarını muhakkak sağlamaları, ileri ve güvenli sürüş tekniklerini öğrenmeleri, bunların sertifika programlarına katılmaları, ne kadar fazla biz bu konuda eğer donanımlı olursak o kadar çok kişiye dokunuruz. Bu dokunduğumuz kişiler de başka kişilere dokunacak çünkü. Amacımız budur. Arzu ettiğim şey kim olursa olsun ben oldum dememeli. Daha ne kadar ileriye giderim, daha ne kadar kendimi geliştiririm, bunun açıklarını görüp ona göre bu açıkları kapatmaya yönelik çalışmalar veya programlara katılmalarını arzu ederim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Katılımınız için, verdiğiniz bilgiler için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim bu konuyu dile getirdiğiniz için.
Çok sağ olun.
Sağ olun, çok mersi.
Sevgili seyirciler, Bir İşkolik programının daha sonuna geldik. Sevgili Barış Sucu bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.